İnsanlara güvenmekte zorlanıyor musun? Veyahut da karşınızdaki insan güven verme konusunda zorluk mu yaşıyor? Aslında her iki tarafında, herkes kişinin de güven duygusunda problem söz konusu. Peki güven sorunu varsa, problem yaşanıyorsa neler yapılabilir? Birincisi, açık olun. Partnerinize karşı her zaman için net olun. Örneğin, beni terk edeceğini düşünüyorum, bu beni korkutuyor diyebilirsiniz. İkincisi, ihtiyaçlarınızı belirleyin. Güvenle ilgili neye ihtiyacınız varsa bunu belirleyin. Örneğin, her gün birbirimize haber vermek bana güven veriyor diyebilirsiniz. Üçüncüsü, sabırlı olun. Güven sabırla inşa edilir. Örneğin, bana güven duymaya başlaman zaman alabilir diyebilirsiniz ve bu süreci sabırla bekleyebilirsiniz. Dördüncüsü, ortak hedefler koyun. Gelecekle ilgili bir hayaliniz varsa beraber gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin, beraber bir ev almak istiyorsak beraber çalışarak halledebiliriz. Beşincisi, küçük adımlarla güven inşa edin. Günlük davranışlar gösterdiğiniz günlük davranışlarla bunu gösterebilirsiniz. Örneğin partnerinizin söylediklerine dikkatli bir şekilde cevap vermek veyahut da planlarınıza sadık kalarak güven duygusunu arttırabilirsiniz. Beşincisi, kendi duygularınıza dikkat edin. Yani kendi güven duygunuzu güçlendirebilirsiniz. Örneğin, kendi başıma da mutlu olabilirim ve bu ilişkimde daha sağlam bir temel sağlıyor diyebilirsiniz.